Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kiraz çiçeği biyomunda ikinci bölüme geçiş yapıyoruz. Yani 4 biyomu neredeyse aynı anda bulmuştuk. Kar biyomu, beyaz ağaçların olduğu biyoma ne deniyordu?
Beyaz ağaç, bilmiyorum. Meşe normal biyom. Bir de Minecraft'a mı giriyorum? Ben de ekran kapandı sandım.
Aha. Ekran kapandı sanmış da neyse bir şey olmaz. O da girsin, onun dünyasında oynuyoruz. Onu biraz bekleyelim.
Aa!
Bir an korktu.
Manyak bu ya.
<laughs> Ya yine yarasa acıyor durduk yere ya.
Ah! Şöyle şey tırnağımla şey yaptım.
Hadi çabuk.
Tırnağımla batırdım ya.
Hadi çabuk gir.
Bir dur. Aa. <laughs> Bu muydu?
Şimdi.
Bu muydu?
Evet oydu.
Aynen bu.
Ama hayatta kalma yapmıştık. Aa, kiraz çiçeği biyomu yapacaktık adını.
Bugün neyse yaparız. Onu ben 3. bölüme girmeden önce yaparım.
Hemen basıyoruz.
3.
Üçüncü bölüm.
bölümden önce yaparım ben.
Evet yapar Zeynep. Bu arada benim direkt Zeynep benim direkt site arkadaşım oluyor da. Oh, yine bir önceki bölümde son kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve akşam ya. Birinci bölümde son kaldığımız yer. Ben şuraya merdiven yapıyordum.
Burasıydı.
Yap.
Tak Allah. Çabuk benim eşyalarımı al.
Zombi geliyor.
Benim eşyalarımı al, ben öldüm.
Yalnız önce o zombiyi öldürmem lazım. Ah!
Bana ne, çabuk. Altın zırhlı zombi. Aha yakaladım mı bırakmam ben onu. Gel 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 gel.
Batu şu zombiyi şurada gebertmem lazım.
Geber. Geber pis zombi.
Öldürdüm. Başka ne var?
Benim eşyalarımı al acil. Aşağı düştüm.
Batu hayır ölürüm.
Sen de öl, bir şey olmaz. Birlikte altın zırhlı zombinin altın zırhını alırız.
Onun altın zırhı düşmeyeceğini ben biliyorum.
Nereden biliyor?
Düşme.
Yo, bir kere düşmüştü. Büyük.
Şimdi pembe boya yapacağım. Ve sabah olması lazım çünkü koyun kesmemiz lazım ki yatak yapalım.
1,5 kalp, 1,5 kalp.
Ben arada evimin çevresini yapacağım. Evet.
Sen bana yardım et acil.
Ama evim çok dağınık. Evimi düzleştirmem lazım.
Suyun altına daldığımda.
Evet.
Ay Allah kahretmesin, boğuk. Boğulmuş işte.
Boğuklardan nefret ediyorum.
Ben de nefret ediyorum ya.
Gıcıklar.
Hem çok güçlüler hem de çok gıcıklar.
Bence de.
Yes. Bir de bal kabağı lazım. Bal kabağı olsaydı bir de turta yapabilirdik belki. De ben şu an tepeye çok zor çıkıyorum. Yarım kalple.
Derken benim baltam yok ha. Derken evet. Baltam neymiş?
Zeynep, benim eşyalarımı alır mısın?
Alamam.
Yoksa yok olacaklar.
Batuş alamam. Şu an gerçekten hiç aşağı inemem. Sabah olması lazım. Ki gerçekten çok korkuyorum.
Ben de şu an çok korkuyorum. Yarım kalple tepeye çıkmaya çalışıyorum. Senden daha beter bir durum. Arkadaşlar ikinci bölümde ağaç kırarız demiştik de.
Çok ağaç kırdım şu an.
Ya iskelet nerede, gözünü seveyim. Hayır ya.
Ben burada evimi düzleştiriyorum. Çok mantıklı bir şekilde. Abi çok mantıklı bir şey.
İkimizin evi birleşik olduğu için benim evi de düzeltmiş oluyorsun değil mi?
Senin evi ya... Aa! İskelet okçu.
Benim evim zaten düz.
Nereden? Sen nereden geldin derken sabah oluyor.
Benim evim zaten düz.
Batuş bir sabah olsun. Şunlar bir yanar yanmaz şey yapacağım.
Boğuklar yanılabiliyor mu lan? Boğuklar.
Boklar suda değillerse
Tamam o zaman iyi.
sudalarsa.
Yanmıyorlar.
Benim bu arada meşe değil de kiraz ağacı odunu kırmam lazım.
Benim de. Bana da kırsın oğlum. Zaten ikimizin evi birleşik.
Şu an kıramıyorum. Şu an kıramıyorum.
Zaten ev...
Şu ay bir aşağı insin. Şu güneş bir çıksın. Ondan sonra aşağı ineceğim. Bak geberme sesleri geliyor. Zombi geberme sesleri geliyor. Ne oldu lan? Geberiyor mu?
Allah seni kahretmesin.
Creeper var aşağıda.
Allah seni kahretmesin somon balığı. Ya bir şey diyeceğim.
Somon balığı malı.
Ya bir şey diyeceğim.
Batuş somon malı balık. Allah!
Ben bir şey fark ettim Zeynep.
Batuş, Batuş, Batuş dur, Batuş.
Zeynep, zombiler suda durunca boğuk yani boğulmuş oluyorsa biz neden suda durunca kalbimiz gidiyor?
Evet burada çok saçma. Onların mesela sonsuz ömrü gibi bir şey oluyor. Batuş buradayım ya Batuş, Batuş.
Ben de tepeye çıkıyorum işte.
Şu odunları alayım. Ben bir tane ağaç kırmam lazım.
Şu bizim evin ağacı mı? Allah.
Allah belasını versin.
Bizim evin ağacıymış.
Meşeleri buldum.
Allah seni.
<gasps> Öldüm. Batuş vardı tabii ki de.
Envanterinde çok bir şey var mıydı? Yemin ederim kendi eş.
Şeker kamışlarını da bulmuştum tam da.
Neredelerdi?
Onları geri alacağım. Bir şey mi kırıldı?
Zombiyi öldürdüm ve bir tane taş şey kırıldı.
Boğuk var bak ya. Gıcık oluyorum şunlara. Tipleri de beni çok korkutuyor bu arada. Gıcık oluyorum.
Tipleri bu arada harbi korkutuyor.
Şey gibi ya.
Zombiden daha beter.
Evet. Zombinin güçlenmiş hali. Bir de bunlar daha zeki zombilere göre.
Yemin et.
Yemin ederim.
Zombiler. Aa, tüccar. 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 Tüccardan belki bir şeyler satın alırız.
Tüccar da ne yapacak?
Dur bir.
Çabuk al, çabuk al, çabuk al.
Neler var bir bakmam lazım. Boş bir şey.
Ne alırsan al, bana ne kardeşim? Ben şu an burada ağaç kasıyorum.
Ağaçları benimle paylaşırsın değil mi?
Tabii ki. Niye paylaşmıyorum? Biz zaten ev arkadaşı.
Batuş iskelet okçu.
Biz zaten direkt ev arkadaşıyız.
Evet de şu iskelet okçu.
Evlerimiz birleşik.
Aha, işini bitiriyorum. Bitiriyorum.
Bitir.
Öldü. O XP'lerim de orada.
Helal senin.
Lan tüccar benim eşyalarımı mı çaldın?
Tüccar mı çalmış?
Ha yok, tamam. Şeker kamışı falan bende, tamam. Tüccar gel bakayım, ne satıyorsun sen? Neye ne satıyorsun? Getir. Bir de şey düşünsene Batuş, kiraz ağacı şeyine elmas satıyormuş.
Oha.
Samana bir zümrüt satıyor.
Mantıklı bu arada, güzel takas.
Yo, çok mantıksız. Bu ne be? Iy.
Çok kötü bir tüccar, orasını anladık.
Batu şunlara bir bakar mısın?
Ne?
Arkadaşım bir zümrüte 8 tane odun veriyor.
Ya abicim.
Bir de meşe odunu veriyor.
Meşe odunu zaten burada var ki.
Her yerde var meşe odunu. Ya vallahi git ya.
Bu arada her vurduğunda zam yaptığını biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hiçbir şey almayacağım ki. Bir de lamaları tükürüyor. Bak tükürüklere bak ya.
Çok vuruyor değil mi onun tükürükleri?
Tükürükleri de vuruyor ha. İyi vuruyor yani.
Yani çok güçlü tükürükleri.
Boş değil tükürükleri de.
Tükürüklerinin içinde galiba önceden galiba bir de galiba önce ağızlarını zehirle fırçalıyorlar ya.
Bir de çok uzaktan atıyorlar. <laughs> Çok mantıklı.
Öyle tükürüyorlar. Öyle hasar vurmak için yani ağzını öyle zehirle çalkalaman falan lazım.
Batuş çok doğru söylüyor. Bir de çok da uzaktan da vurabiliyorlar.
Yani evde galiba tükürük çalışması yapıyorlar.
Aa, kendi evimi kırdım birazcık.
Ya deli ya.
Ama en alt şeyini kırmam lazım.
Kuzey.
Şunu da.
Az kala düşüyordum.
Benim şimdi evimi düzleştirmem lazım. Odunlarla yapıyorum bu arada bu işi.
Benimkini de düzleştirirsin değil mi?
Bilmiyorum.
Oğlum evimiz birleşik, hatırlatayım.
Tamam da seninki altta yani. Yaparım. Bakın yaparım. Dur, bistek oldu. Wow! Bistekten fazla odunum oldu Batuş.
Ne bistek oldu? Yemin et.
Evet. Bistek 28 tane.
Bistek 28, oha bayağı kasmışsın be.
Tamam. Yo, bistek bile kırmadım odunu.
He, sadece 28 tane mi?
Hani bir tanesinden 4 tane çıkıyor ya. Bir tane şey odundan.
Oha ben 16 tane yaptım, o zaman bir siteye falan vardır.
Yo. Yoktur Batuş. 16 İyi de ya abart.
Vardır be. Belki nereden biliyorsun la?
Evim dümdüz oldu. Çok tatlı.
Benimkini de düzelttin mi?
Düzelteceğim. Dur bir. Aa, kendi evine taktırdı.
Tabii benim evim kardeşim ya. Niye takmayayım?
Bir şey değil mi? Yeri çok güzel oldu. Böyle çok tatlı oldu.
Benimkini de düzeltsene.
Tamam yapacağım. Aa, dur. 28 tanem bitti. Şimdi bir siteye başvuruyorum.
Bir siteye başvuruyorum şüpheli. Zeynep'le çok uzak olduğum için şu an onu çekemiyorum maalesef ama ben onun ekranını görebiliyorum şu an. Yani gerçekten zeminini çok güzel yapıyor.
Ama kendi kamerana mesela benim şeyimi tanıtabilirsin, evimi.
Gösteriliyor ki. Sadece kendi ekranını görebiliyorlar.
İşte sen tabletinden benim evime gelirsen
Evet, o zaman görebilirler ama işte.
işte onu diyorum ben de. Allah.
Ben de birazdan gelirim işte. İkimizin de bir birleşik hatırlatayım.
Ben hatırlamıyorum ya.
Birazdan evime geleceğim yani. Oh, toplam
Ağaca bak. Koyun! Koyunu öldürmek için her şeyi yaparım.
abartma. Koyunu öldürmek için ölür müsün?
Evet.
E tamam o zaman.
Daha demin yerden atladım. Bak şu koyunu görünce fırladım Allah aşkına.
<laughs>
Oyunum dondu. Ha.
Benimki de arada donuyor.
Bak bu ne Allah'ını seversen ya.
Ne yapayım o taşları?
Şimdi senin evini düzleştirmeye geldim derken düşüyordum. Bak ne yapıyorsun sen?
Ağaç kırıyor. Başka ne yapıyor? Ne yapıyorum sence?
Ben birazcık hayvan keseceğim.
Çabuk kesse dur, ben de o sırada odun kırıyorum.
Domuz mesela, tavuk. Aha koyun, bir koyun daha.
Aha bedava koyun.
Oha iki tane neymiş? Ben bir tane gördüm zaten. Aha benim üç tane, bir tane yatak yapacak kadar yünüm var.
Bize yatak yaparız. Bir tane mi?
Evet maalesef.
Ya onu da kendine yaparsın. Kendin kestin değil mi?
Yani. Ama biraz daha bulursam sana yaparım. İnek de buldum. Ben hangi hayvanı bulursam kesiyorum. Bak şu tavuk da buldum, onu da kestim. Domuz da buldum, onu da kestim.
Tavuğu var. Haram.
Çünkü yemeğe ihtiyacımız bayağı bir olacak. Deri de düşüyor.
Ama haram.
Minecraft'ta haram değil. Tamam mı?
Bizim evi şu an kırdığım bizim ev mi?
Ya şu lamalardan ben birazcık uzak durabilir miyim ya?
Ben de sevmiyorum var ya onları hiç.
Tükürecekler çünkü bana. Sahiplerine vurdum ya. Tükürecekler.
Ya bu arada tükürüklerine asit katıp tükürüyorlar.
Bence de. Asit içiyorlar. Sonra tükürünce asit gibi. Çok değil. Çok Kötü ya, onun tükürükleri kötü.
Harbi. Ben hiç sevmiyorum.
Ben de çok kötü.
Bir de iğrenç midesi.
Şimdi Batuş senin evini düzeltmeye geleceğim de dur.
Taşları da kırar mısın?
Bakarız ama bakar mısın kendi evimi ne kadar güzel yaptım.
Bence ben olsam bütün zeminlerini yaparım.
Hayır, aralarda böyle yeşillikler de var işte. O da farklı bir hava katıyor.
Bence hiç hava katmıyor.
Allah'ım.
Bu arada hayatımda ilk defa kiraz ağacı biyomunda oynuyorum.
Aa.
Yemin ederim.
Ne yapacaktım lan ben?
Hayatımda bir tek bir kere gördüm. O da şu cennet adası mıydı neydi? Emirhan CTN'de.
Ama o da video. <gasps> Batuş, bunun tuzak kapısı da harika. Bir bakar mısın şunun güzelliğine? Dur bir saniye.
Tuzak kapısını koysana bakayım o zaman. Koy da bakayım yani.
Yok ya.
Arkadaşlar birazdan size göstermek için Zeynep'in yanına gideceğim de. Önce şunları bir kırayım diyorum.
De bu neden olmuyor? Yalnız ben tuzak kapısını koyamıyorum ki.
Niye acaba? Niye?
Batuş, benim aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Tam daha fazla yokmuş. Yeter be, ağaç kırmaktan bıktım. Neyse bistek olsun.
Bir stek normal odun kırdığında 4 stek diğer 4 stek bundan oluyor.
Bistek odun. Allah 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 Allah.
Bir stek bunlardan kırarsan 4 stek bunlardan oluyor sende. Ciddiyim bu arada.
Biliyoruz biz de yani. Sen de abartma.
Aşırı güzel bir fikrim var.
Aa, ben bir sürü ağaç kırmıştım onların yerine.
Batuş, Batuş. Bu şekilde balkon gibi bunlardan bir sürü yapıp böyle şey yapacağım, dizeceğim.
Oğlum sarmaz ya.
Yo, çok güzel görünecek.
Tamam ben de öyle yaparım.
Nasıl kopyacı?
Aynı evde yaşadığımızı asla unutma.
Tamam. <laughs> Bana odun verirsin değil mi?
Ehe. Ehe.
Hem kopya çekiyor hem odun vermiyor ya.
Sen bana ikide bir ehe diyorsun. Ben de sana ehe diyorum. Belki. Belki.
Ne kadar güzel oldu derken lan bir boşluk olmuştu. Batuş bak şimdi rahatlatıcı video var.
Kır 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 kır.
Batuş.
Aa, yapamadın ya.
Yok olmadı. Yok beceremiyorum.
İçim daha çok böyle kötülük sindi.
Değil mi?
Yapamadın ya. Ona sinirlendim. Ben biraz ağaç sömüreyim. Nim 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 nim.
Bir stek şey yaparsan, odun kırarsan hani 4 steğin oluyor ya.
Evet. Toplam 4 tane daha odun kırarsam oluyor işte o da.
Bir tane daha bana verir misin?
Niye?
Bir siteğini bana verir misin?
Tam veririm de şu an tam bir odun sonra 4 stek şey oluyor.
Bu dönüşü nasıl yapacağım ki oğlum ben? Oğlum ben dönüşü nasıl yapacağım? Batuş buralar boş kalıyor.
Dönüşü nasıl yapacaksın harbi?
Bir bloğ çünkü iki tane olmuyor ki. What? Nasıl yapacağım? O zaman şöyle yapacağım.
Hadi bundan lütfen elma çıksın. Hiçbir şey çıkmadı da. Ya zombi.
Yani zekayı gör.
Zombi uzaklaş. Zombi.
<gasps> Deri zırhlı zombi var. Ve full set.
Ah, şu an benim peşimde de bir tane zombi geziyor ve hiç yukarıya çıkabilecek durumda değilim.
Batuş şuralara çit koyacağım. Buraya çit koyacağım.
Çabuk koy da beni burada öldürecek pis zombicik.
Zombicik peki. <laughs> Benim de bayağı bir oduna ihtiyacım var. Ve kendime yatak neden yapmadım? Ha, yapabilirim şu an. 3 tane odunum kalmış. Şimdi neden beyaz yatağı alamıyorum?
Zeynep çit yapmana gerek yok. Zeynep çit yapmana gerek yok. Bende 15 tane çit var.
Verir misin peki?
Veririm. De benim acil şimdi yukarıya çıkmam lazım.
Aha. Tek yaptım. Şimdi pembe boya bir de yatağa koyunca <gasps> pembe yatağım var. Artık pembe.
Ay pembe yatağın mı var?
Ne kadar şaşırtıcı.
Allah'ım çok şaşırtıcı ya. Çok şaşırdım.
<laughs>
Aa,
Uyuyorum ben şu an. Chatten de görebilirsiniz arkadaşlar. Axolot 7816 benim.
değil, yalan söylüyor.
Şu an uyuyorum.
Ama ben uyuyamıyorum. O yüzden senin uyanman lazım sabah olması için. Onu biliyorsun.
Hı. Sabah olsun biraz daha koyun kasıp şey yapacağım.
Arkadaşlar.
Sana da yatak
Koyun kasıp. Koyun kasıp.
koyun.
Düşüyor da.
Batuş benim öyle bağırdı. Dur bir saniye.
Arkadaş.
Oh, ay çok değişik geldi.
Ne değişik geldi?
<laughs>
Artı 99'dan fazlaymış.
Ne?
Şu an gittikçe azalt. Envantere sığmıyor resmen. Zeynep ne yapıyorsun?
Benim rahatlık istedim.
Oha Batuş, ne yaptın? Bir isteğini bana verirsin değil mi? Değil mi?
Ehe.
Şundan şuna katsana.
Şunu açacağız. Ehe. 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 Anladın sen.
<laughs> Vereceksin değil mi?
Ehe.
Bir de şundan bir tane. Bu arada bundan 4 tane versen yeterli.
Şu an ben sabahtan beri şunları çeviriyorum. Ben niye bu kadar uğraşıyorum ki?
Allah!
İskelet okçu vuruyor bir anda.
Evet.
Nereden vuruyor lan?
Bilmem. Eşek iskelet okçu. Vallahi ben uyuyorum.
Doğarsan altın zırhlı. Yemin ederim altın zırhlı.
Bak ben ölürsem benim bir sorunum yok. Neden? Çünkü yatakta yatıyorum şu an. Aa!
Ölebilirsin ki.
Ölürsem buradan doğarım.
Biliyorum da bana yardım etmen lazım şu an.
<laughs>
Yardım etmezsen vermem.
Neyi? Neydi? Seni korumakta mı?
Evet.
Üf. Ama benim odam yok. Seni nasıl koruyacağım? Allah aşkına.
Koruyacaksın bir türlü. Çok az canım var.
Geliyorum derken bu nerede? Eşeğe bak, bir de altın zırh giymiş.
İşte ben de onu söylüyorum.
Benim evime gel. Benim evim yukarıda olduğu için bizi göremiyor. Benim evime gel.
Gelemiyorum.
Gelebilirsin Batuş, ne haber?
Allah Allah Allah.
Batuş bizim birleşimi kesti mi?
Öldüm. Kim kestiğini ben de bilmiyorum ve öldüm. Eşyalarım gitti. Farkındaysan çabuk onları al. Kaç tane odunum olduğunu biliyorsun.
Dur bir. Tamam biliyorum, dur bir. Eğilmekten çıkabilsem. Keşke. Tamam, kalk.
Çabuk al. Yemin ederim videoyu kapatırım o an.
Dur bir ya. Aa, bir de sıkıştırıyor, videoyu kapatırım. Bak ya, vuracak.
Arkadaşlar son
Eşek vurursan geberip giderim.
Zeynep eşyalarımı aldığı an video bitecek. Haberiniz olsun, ben de
Lan yanlışlıkla vurdum mu?
arkamdan bir şey bana vurdu. Ben de o sırada her türlü ölüm yolunu deniyorum.
Sabah olması gerekmiyor muydu şu ana kadar?
Sen uyuduğun için olmadı. Yani gerçekten arkadaşlar görüyorsunuz.
Bizim bağımızı kim kopardı?
Nereden bileyim ben, başka bir oyuncu koparmış. Lapis lazuli, Kur'an lapis lazuli.
Lapis lazuli şu an umurumda değil de boğuluyor. Lapis lazuli'yi ne yapacağız oğlum?
Biliyorum işte. Ben de şu an her türlü ölüm yolunu deniyorum.
I love you.
Bir de sıkışarak öldüğü almam lazım. Dur çık.
Bir de benim yiyecek bir şeyler yiyeceğim benim bol vardı.
Benim eşyamı çabuk almam lazım. Al. Alana kadar ben de o sırada bütün ölüm yollarını deniyorum.
Batış, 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 Batış. Kumun altına git. Oradan taş kaz. Bana taş getirmen gerekiyor Batuş.
Niye?
Çok acil.
Kumun altında taş yok. Çünkü direkt su var.
Allah'ım ya. Canım bir fullensin, aşağı inmeye bakacağım.
Toplam bana 3 tane farklı şey lazım.
Benim en azından yatağım var. Ben öldüm mü burada doğacağım. Şöyle bir şey yapayım yine de. Heh. Şöyle.
Pis şey. Pis zombi.
Tamam.
Bir çık ya.
Şimdi SpongeBob.
Bok ol.
Nerede şimdi o pis iskeleton? Bak orada eşek. Aşağıda her şey var ama çok korkunç. Ben inmiyorum. Dur bir ya. Şunu yiyeyim. Pirzola yiyeyim.
Buradan ne oldu? Ah. Allah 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 Allah. Ya zombi çift vuruş deneyeceğim.
Batu bu eşyalar kaybolmaz da aşağıda çok şey olduğu için yani.
Vuruş. Çift vuruş. Yemin ederim önüme bir şey koydum. Çift vuruş. Çift vuruş.
Batuş ben şey yaparsam nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar olmuyor.
Ha.
Olmuyor.
Ay ben kendim
Zeyp benim eşyalarımı aldın mı?
atlayacağım aşağı, hazır mısın? Ama dur. Dur. İskelet okçu geldi.
Aldığın saniyeden sonra ben direkt videoyu kapatacağım, haberin olsun.
Aldıktan sonra mı?
Videoyu kapatacağım. Ben de o sırada her türlü ölüm yolunu deniyorum.
Neden oğlum?
İşte canım istedi.
Batuş buraya gelmeyi denesem mi acaba?
Hayır.
Batuş aşağı atlıyorum.
Arkadaşlara söyledim. Bana ne?
Bu arada videoyu kapatırsan hiç almam ben.
Neyi?
Ben aldıktan sonra videoyu kapatırsan hiç almam.
Niye?
Videoyu kapatmam sonra. Aa, sabah mı oluyor? Yok.
Ya beni itme kum. Şüpheli kum mu lan bu? Normal kum mu? Bakayım bir. Ya kummuş.
Şuradaki iskelet okçu aynen kanka, bir git o tarafa. Şu. Atladım vallahi atladım.
Şüpheli kum lazım ya. Şüpheli kum mu?
Patladı işte, öldüm.
O zaman videoyu bitireyim.
Hayır dur bekle.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz maalesef ki
Tamam, topladım.
tamam.
Eşyalarımı aldım. Eşyalarımı aldım.
Benim eşyalarımı da al.
Aldım aldım.
Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz maalesef ki bu kadar.
Şimdi.
Minecraft'ta ikinci bölümü çektik. Aynı günde iki video max o kadar atabiliyorum. Bir sonraki videoda, yani yarın da atabilirim, başka günde atabilirim, hiç bilmiyorum ama bir sonraki Brawl Stars videomda iki efsanevi Star Drop açacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.